Oo Haşim. Hepsi geldi.
Hesapta bütün hesaplarımın fotoğrafını atayım sana. Tamam sen ver ben tamam sen ver ben zaman az önce
En büyük özelliği doğal olması. E, Dağdan e, eriyen e, sularımız e, kaynak kaynağı çok olduğu için öz suyumuz bu. Kendi e, nasıl diyeyim, Ramazan'a öz olmasının sebebi doğal olması. E, Erzurumlu olarak da böyle Ramazan'a öz e, olarak da burayı insanlar tercih ediyor. Erzurumlular tercih ediyor. Şimdi bunu özellikle alıyoruz. İftarımızın ilk hamlesini suyumuzdan açıyoruz. Pınar, e, Pınar e, buranın suyuyla. Çok çok iyi oluyor. Yani burayı dediğin zaman Erzurum'da e, öncelik bura oluyor Ramazan'da. Hem vakit, vakit geçiriliyor. Çoluk çocuklarımızla beraber e, olduğundan dolayı zamanımız da geçiyor bu arada. Suyumuzu da alıyoruz. Öyle. Ama amcası bekliyor.